Samimiyette devam ediyoruz videomuza. Kapı çaldı, kapıya bakacaktık
Ee, sonrasında işte size dediğimiz gibi yani anlattık. Siz Allah razı olsun, hani yaklaşımınız, tarzınız falan çok farklı.
cümlemizden
Yani şimdi insanlar şöyle bir şimdi hani şey vardır ya hocam, bizim bir de şimdi gelenekçilikte bir ruhumuz da var. Hani biz çıraklıktan yetiştiğimiz için şimdi ustanın çırağa bakış açısını biliyoruz. Şimdi öyle bir şey insan çekiniyor falan ama yok yani Allah razı olsun her noktada, her konuda hani burada e, yeri geliyor zorluyoruz, yeri geliyor sinirlerinizi de yükseltiyoruz ama Allah razı olsun. Hani o noktada vallahi billahi hakkınızı yiyemem. Yani öğrenmeden, öğretmeden bırakmıyorsunuz. Yani o, en güzel tarafı orası. Yani şimdi benim kafa NATO mermer olsa bile hani ya kardeşim o mermeri tek tek böyle işleye işleye şekilli oluşturup al kardeşim ben sana bu şekli oluşturdum, zımparalaması sende gibi oluyor.
diyoruz.
Yani cilası, zımparası falan Allah razı olsun. Hani artık o da kendimize kalmış bir şey. Biz zaten sizden aldıklarımızla altyapı var. Olacak inşallah. Daha oluşmaya da başladı. Bugün beşinci gün, ben ilk günle beşinci gün arasında çok bambaşka iki tane Orhan var. Yani e, ilk gün geldiğinde lan ne yapacağız, nasıl olacak, bunlar ne kardeşim, bu kadar küçük aletler, edevatlar falan diyordum. Şimdi bunların hepsi bana böyle bildiğimiz e, tamam ya açılın şöyle bakayım bir de ben bakayım me kadar geldi yani. Allah razı olsun. İnşallah da olacak hocam.
Yani peki hani elektronik, şimdi sen bir elektroniğe yatkınlığın olduğu için söylüyorum. Mesela elektronik hakkında burada e, farklılık görüyor musun? Büyük bir bariz bir fark var mı?
Şöyle,
Yani gördüğün, ne bileyim, ölçüm olarak olsun, anlatım olarak, devrelere yaklaşım olarak.
şimdi bizim bildiğimiz, daha doğrusu benim öğrendiğim kadarıyla, yani benim bugüne kadar e, işte yapmış olduğum ölçüm metotlarıyla buradaki ölçüm metotları arasında gerçek bir fark var. Bunu da zaten bugün işledik, konumuz da buydu. Yani ölçüm metotlarına yavaş yavaş giriyoruz. Çok hani insan yani normalde bir elektronikçinin yani ne alakası var kardeşim oradan ölçüm mü olur diyebileceği yerlerden çok farklı ölçümler yakalayabileceğimizi gördük. Yani burada.
Evet.
Yani hakikaten ben bile siz anlattığınız ilk başta böyle ne alaka ya, oradan ölçüm mü olur ya, nasıl ölçüm olacak oradan ya da ne kadar sağlıklı olur ki oradan diye kafamda kurarken oturup proba elime burada hakikaten ölçüm yaptığın zaman ha tamam dediğin yerler oldu. Yani bir ölçümle aynen öyle.
Yani bir, bir ölçümle üç tane farklı bir ölçüm
Yani o devre üzerindeki tüm ekipmanların e, senaryolarını aynen yani bu devre üzerinde bir kısa devre var kardeşim diyebiliyorsun senin ölçümden.
senaryolarını yazabilirsin aslında.
Öteki türlü bizim bildiğimiz standart ölçümle gidecek olursak Kardeşim tek tek bir bacağa bak, o olmadı, öbürüne bak, o olmadı. Ya bu tabii artık sana kalmış kaç saatte ölçersen. Bu bir saatte de ölçersin, on, on beş saatte de ölçersin.
Evet. Peki bunu yaparken bizim en büyük buradaki amacımız nedir? Bizi bağlayan bütün bağlılıklardan kurtulmak.
Kesinlikle.
Nedir? İşte sallıyorum Z X V.
Z X V'den kurtuluyorsun, şemadan kurtuluyorsun.
Sallıyorum şema. Kurtuluyoruz.
Kendin, kendi kafanda artık o şemayı kendi kendine oluşturabilme durumun oluyor. Çünkü devreyi tanıyorsun.
Ne, bu sefer ne oluyorsun? Rahatlıyorsun.
Kesinlikle.
Tek elimizi ne yapıyoruz yine?
Tekel boşta rahat bir şekilde istersen şöyle yap, istersen böyle yap.
Boşta rahat bir şekilde istersen böyle yap.
Aynen.
Bunu rahatlatıyoruz.
Aynen.
Oradan istediğimiz kadar ilişkimizi kesiyoruz ama oraya yine bağlıyız, mecburuz.
Yine bağlıyız.
Oradan kopamayız.
Orada oradan kopmak yok. Aynen.
Heh.
Oradan belli başlı veriler alıyorsun.
Ama, ama ondan ne kadar gözümüzü alabilirsek, hatta yeri geldiği zaman avometreden bile gözümüzü kaçırmak zorunda kalıyoruz.
Aynen. O zaman kaçırabileceğiz. Aynen. Aynen.
Ne yapıyoruz? Sadece sese odaklanıyoruz, değil mi?
Kulak, kulağımızla burada ötmesi gerekiyor.
Böylece ne oluyor? Bu tabii ki ötmeyecek mi?
Burada ötüyor. Ötecek mi? Ötmeyecek mi?
Ne yapacak?
Onları.
Ne edecek? Ona göre davranıyorsun.
Aynen. Aynen o.
Yani e, nasıl hissediyorsun kendine? De, de, çok farklı bir dünyayla karşılaştın.
Hocam şu an böyle çok bambaşka yani kesinlikle ben tamam e, dışarıdan bakıldığında bir telefon tamiri ya ne olabilir ki düşünüyorsun ama işin içine girdiğin zaman e, otuz beş yaşındayım, dokuz yaşından beri elektronikle, elektronikle uğraşıyorum ve bu işler için yemeden içmeden uğraşabilecek bir cihazı açıp yemeden içmeden günlerce aç susuz o cihazla uğraşabilecek merak da var bende.
Farklı ölçümlerden bahsedildi burada.
Ben bugüne kadar yani bu işi yapıyormuşum zannediyordum. Yani gerçek anlamda burada şimdi tamam diyottur, dirençtir vesaire bunları biliyoruz ama gerçek anlamda gerçekten o diyotun oraya neden konduğunu şu an biliyorum. Anlatabildim mi? Yani şöyle düşünüyordum bundan öncesinde. Kardeşim buraya diyot koyması gerekiyormuş adamın. Diyot koymuş yani hani ya koymuş olması gerekiyor. Ama neden oradaymış o? Onun oradaki görevi ne? Tam olarak amaç ne? Yani bunları burada derinlemesine yani iliklerimize kadar, iliklerimize kadar biliyoruz. Yani bu e, cihazın anakartının şemasını ben aslında işte şemadan kurtulmaktan bahsederken buradan bahsediyoruz aslında. Şemayı zaten beynimde kendim böyle Matrix gibi yapıyorum. Çünkü işin mantığını anladım. Yani onun o ha yani yatkınlık da var bir noktada, Allah razı olsun.
Tabii yatkınlığın da var. Yatkınlık da var, avantajın var. Şeyi kurabiliyorsun.
Hani o çakraları çakraları burada açıyorsunuz yani.
Peki mesela bak bugüne kadar hani e, tabii ki elektronik. Burada e, sümme haşa hani burada övme babında vesaire değil.
Estağfurullah.
Ben de e, çok sabahladım. Yani çok fazla sabahladım.
Kesinlikle. Muhakkak. Kimse anasından doğduğu gibi olmadı.
Çok fazla arge yaptık. Çok fazla iki avometre beraber denedik. Geçen mesela burada öğrenciye iki avometre devresi kurdum. Onun öyle bir ihtiyacı vardı.
Evet.
E, moddan dolayı.
Belli, belli şekiller olması gerekir.
Onun he onu rahatlatmak için ona yeni bir avometre almaktansa daha düşük bir küçük avometreyi yan yana bağlayıp iki işi nasıl göreceğini anlattık mesela.
Eyvallah.
Burada bugün de onu da işledik sizle.
Evet, evet, aynen.
Avometrenin mesela çalışma prensibinden bahsettik. Bundan önceki videoda var. Yükler miyiz bilmiyorum. Çalışma prensibinden bahsettik değil mi?
Aynen.
Bahsederken